Aklından seyrediyorum bu şehri. Gözlerim hep seni arıyor. Yüreğim hep seni soruyor. Sen, sen neredesin? Nerelerdesin? Gün bir bomba gibi düşüp batıyor köprünün üstünden. İnsanlar telaşlı. Parça parça geçiyor yollardan. Acaba bunların içinde sen var mısın? Sen, sen neredesin? Nerelerdesin? Kabaran denizden gelen o sabırsız sesler kıyıya vuruyor. Sonra da gecenin içinde kayboluyor. Sanki bu denizin sesi yüreğime vuruyor. Sen, sen neredesin? Nerelerdesin?